Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kenan. Bugün sizlerle birlikte TikTok videosu izliyoruz. TikTok videosunu çok beğeniyorsunuz. Bayağıdır da video atmıyorum. Atamıyorum yani, gerçi zaman bulamıyorum arkadaşlar. Ondan kusura bakmayın. Larin yeni yeni TikTok videoları da atıyor. Gerçekten bu da TikTok serisinin daha da devamının geldiği anlamına geliyor. Neyse. E, TikTok videosunun gelmesini istiyorsanız bir on bin like istiyor. on yedi bin like gelsin. on yedi bin like gelirse eğer TikTok videosu serisinin daha bir sürü TikTok'larım var. Halloween'de onları çekeceğim ve yeni bir tik ve yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Onun içinde de ee, onun içinde e, otuz bin like ya da on beş bin like atarsınız herhalde. Atabileceğiniz kadar atarsınız siz. Neyse. Ee, arkadaşlar e, like atmanıza gerek yok ama istiyorsanız atabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. En fazla otuz bin like istiyorum. O seriyi başlatacağım yoksa. Evet, şimdi TikTok videosumuza geçelim. Ben de hiç izlemedim. Crow. Burada nerede çekmiş?
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki.
Natalya bak.
Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Evet arkadaşlar, evet.
Don't you open up that window, open up that open, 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 open.
Evet arkadaşlar.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Hı.